17 yaşındaki lise öğrencisinin arkadaşlarıyla birlikte Almanca öğretmeninin evine yaptığı ziyaret facia ile bitti. Gece öğretmeninde kalan öğrenci sabah hayatını kaybetmişti. Arkadaşların ifadesine göre hepsi uyuşturucu madde içmişti.
17 yaşındaki öğrenci öğretmeninin evinde ölü bulundu. Gençlerden birinin ifadesi kan dondurdu. Evdeki herkes uyuşturucu kullanıyordu dedi. Antalya'da lise öğrencisi Yiğit Kalpak gece yarısından sonra 5 arkadaşıyla birlikte Almanca öğretmeninin evine gitti. İddiaya göre öğretmen 17 yaşındaki öğrencisi ve arkadaşları uyuşturucu hap aldı. İlerleyen saatlerde 3 kişi evden ayrıldı. 30 yaşındaki Almanca öğretmeni sabah öğrencisi Yiğit Kalpak'ı uyandıramayınca 112'yi aradı. Sağlık ekipleri eve gittiğinde 17 yaşındaki öğrenci hayatını kaybetmişti. Evde yapılan polis incelemesinde uyuşturucu madde kullanıldığı ve ardından temizlik yapıldığı belirlendi. Öğretmenle 5 genç ifadelerine başvurulmak üzere emniyete götürüldü. Gençlerden biri evdeki herkesin uyuşturucu madde kullandığını iddia etti. Öğretmense polise öğrencisi ve arkadaşlarının gece bir şeyler içmek için evine geldiğini, kendisinin kahve içip uyuduğunu, sabah uyandığındaysa Yiğit'i hareketsiz bulduğunu anlattı. 17 yaşındaki lise öğrencisinin kesin ölümü otopsi raporuyla netleşecek. Soruşturma sürüyor. Gençlerden birinin çöp konteynerına çöp attığı iddiası üzerine yapılan aramalardansa sonuç alınamadı.